Slime'lar arkadaşlar. Bugün gurbet ellerdeyiz. Yanımda namı değer, çevirmen, pluginer, herbokolog,
Biraz mod.
Nubenes,
Bu After Effects.
başka? Ha birazcık %1 Abdurrahman, Fahrettin Enes var. Fahrettin Enes'le birlikte bugün Udark RP'deyiz. Burada yaklaşık 4 video çekeceğiz. Önceden bir iki tane video çekmiştim. Birkaç arkadaşım misafir olmuştum ama bu arkadaşlar geldiler. Bizim serverımızda biraz video çeker misiniz dediler. Biraz münakaşa, anlaşma, cart curt falan filan.
Crazy, man.
Sonuç buradayız.
Ve sunucu arkadaşlar en son videodan bu yana çok fazla şey eklendi. Örneğin bir money printer eklentisi sipariş verdi. Yani money printer eklentisine sahipler şu anda.
What the fuck, man?
Ayrıca değişen bayağı bir şey var sunucuda.
We are spotted.
Göreceksiniz zaten.
Evet.
Detaylı olarak para kazanma yollarını göstereceğiz. Yaklaşık 9 farklı para kazanma yolumuz var. Masif zaten anlatır devam.
Evet, şimdi sunucunun spawn'ı burası.
Is this the same?
Bizim eski şeylere benziyor bu. Gökdelenli server var ya, orayı bilirsiniz. Yani oraya benziyor spawn'ı.
Ha, evet.
Şimdi bu serverda arkadaşlar açıkçası İngilizce bilmiyorsanız, anlaşamıyorsanız, yazamıyorsanız, konuşamıyorsanız hiç girmeyin.
Future? Yeah, man, maybe the best.
Çünkü banlarlar direkt sizi. O yüzden girmeyin. Hani bizim küçük izleyicilerimiz veyahut büyük göt laleleri olanlar varsa girmesinler abi.
You want some beans, dude?
Hiç uğraştırmayın adamları, banlarlar. Ama böyle ben
Some beans, man.
Killa Hakan gibi İngilizce konuşabiliyorum abi, Massaka gibiyim diyenler varsa gurbet ellere gelebilir burada. Kurulu düzen kurabilir. Sonra değil mi? Roleplay serverına çağırıyor arkadaşım Mehmet.
I try.
Diyor ki kanka ben gelemem ya. Udark RP'de kurulu düzenim var amına koyayım diyor.
Tabii canım. Şimdi abi istersen damdaki operatörü gösterelim.
Şimdi sunucuya girdik. Admin bize başlangıç kitini spermledi. Başlangıç kitinde 15k para bir de balık cart curt veriyormuş.
Yeah, but I don't think my brain is really
Biz şimdi kiti bir daha çekebiliyor muyuz? Abi Türk her zaman Türktür.
Rangers 5.
Evet çekebiliyormuşuz. Para vermedi amına koyayım.
Yeah, can I interview you, sir, please?
Abi işte oyuna girdiğinde, ilk girdiğimizde sunucu bize yaklaşık 20 bin dolar kadar para veriyor.
Alright, sir, how are you go?
Yanlış hatırlamıyorsam. Veya bu değere yakın.
What do you think about the
Tamam abi sorun yok. Ben bunları metal yaptım.
booming?
Bugün eve erken gidebiliriz. Tamam geldik. Şimdi ben fishing
Tamam. Abi önce istersen bir şu tabelayı bir okuyalım. Önemli şeyler var çünkü orada.
oku biraderim sen.
Peki.
Ben balıkçılığa başlıyorum dayı.
Tamam. Şimdi abi önce bir yol haritamız var bizim. Önce balıkları şey yapacağız. Ardından buradan para kazanıp arkadaşlar bir apartman satın alacağız. Uyuşturucu işine vesaire gireceğiz. Videonun devamında ve diğer bölümlerde zaten daha detaylı göreceksiniz. Hadi bakalım.
Hop. Ne tuttuk?
Balığın geldiğini nasıl anlıyoruz? Nasıl?
Ulan piçtir lan bu küçücük bir slotluk balık. Piçtir bu.
Bu balığın geldiğini nereden anlıyoruz bu oyunda?
Evet. Şimdi kısa bir balıkçılık eğitimi veriyorum sana güzel kardeşim. Öncelikle yapman gerekenler şu. Balıkçılığa başlamadan önce gerekenler Trabzonsporlu olmak. Aslında yeterli.
Gelmedi balık.
He?
Gelmedi balık.
Babacığım atıyorsun. Sonrasında bekliyorsun, o top yukarı çıkıyor. Sonra balığın o topun orada şey oluyor.
Fokur fokur sesler geldi sudan çektim.
Fokur fokur oluyor. Bir kere oluyor, iki kere oluyor. Çekiyorsun. Bak ben yapamadım mesela. Nazar değdirdin.
Ama bana yumurta geldi.
Aman koyayım. Yumurta mı geldi? Bak bakayım fiyatına. Benim tuttuğum... Oo, bunları bir de pişiriyoruz lan. Çiğ de almıyor göt balık. Balıkçıya bak sen. Çiğ de almıyor balıkçı.
Almıyor mu şey?
Pezevenge bak. Mangal mı yakacağız lan senin için?
Ya.
Avrupa sunucusunda.
Geleceğiz artık.
Almışım. Seri ol. Ulan ne sıkıyorsunuz? İbnelere bak. Bu araba niye uçuyor ya?
600'müş sattım.
Ver abi, yolla 600'ü bana.
Kumar oynuyor.
Yolla abi.
Kasa mı açıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, sitenin amına koyuyoruz sitenin. İyi izle abi. Amına koyuyoruz sitenin. Oğlum admin beni öldürdü.
<laughs> Abi beni öldürmedi, sen öldün. Gel gel, bir şeyin kaybolmadı, rahat ol. Para ne oldu abi paraya şimdi? 13.000 dolar.
Abi şu anda sıfırlandık. Sorun değil
Admin abuse? Late? You don't see admin abuse?
Yeah, dude.
O kim lan konuşuyor ördek?
No one admin abuses here. Very respectful community.
Sorun değil arkadaşlar. Zaten kaybedecektik.
Arkadaşlar şunu ekleyeceğim.
Yani server'ın verdiği parayla size bir şey izletmek istemedik açıkçası. Sorun değil arkadaşlar. Hiç problem değil. Yürü Fahrettin'cim.
I bet no one can talk about
Bir metal kazalım, odun
Like,
this there.
kazalım.
you about to get smoked.
Hiç sorun değil abi. Aha amına koyayım, admini vurdu.
Alright, that was not nice, man.
Nerede satıyor? Mesela şehirdeki ağaçları biz bir budalım. Biri geldi yanıma. Oba. Aga ben ibadet yerimi buldum.
Nerede ben?
Yanımda biri var. Beni soyacak herhalde.
Ha, tree farm. Soyuyor bu, soyar bu arada. Şey.
Massive, can you stab me in head diyor.
You stab me in head ne?
Stab me in head diyor.
Ne diyormuş peki?
Ne bileyim göt çevirsene işte, görevin ne?
Ulan <laughs> can you stop me in head diyorsun. Ne bileyim ben, Allah Allah. Ya o cümleyi dedikten sonra bir şey daha demesi lazım.
Başka bir şey demedi kardeşim. Niye kesecekmişim videoyu?
Hayır, burayı kes. Kes burayı.
Yo.
<laughs> Kes lan burayı, hayır.
Kes lan. Kesmeyeceğim burayı. Videoda olacak burası.
Tamam, şeyini yapma. <clears throat>
Evet, bir çizel aldık arkadaşlar. Çizel delici miydi bu?
Harbi bu arada şaka maka ne dedi adam? Can you stop me?
Ulan bu delici değilmiş lan bu.
O ne?
Ulan bunu gittik yine boşuna para harcadık. Arkadaşlar ben delireceğim ya. Fahrettin şimdi tutacağım balık yere düşecek, al onu. Oğlum elim eli geldi, ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Bekle. Evet. Bekle. Abi biz yarım saattir yanlış şekilde balık tutuyormuşuz. Daha doğrusu tuttuğumuzu sanıyormuşuz. Aa, tape çıktı, şansına küs.
Aldım o. Kullanırım.
Şimdi bunları craft edeceğiz. Bunları pişireceğiz.
Senin envanter doldu mu?
Şöyle.
Ben de şey yapıyorum abi.
Sandviç mandviç işimiz yok, sandviçle mandviçle.
Sen sat abi, kaç K paramız olduğuna bakalım oğlum.
Şunları bir satalım.
Sen sat.
19.882 oldu bende. Sen de sat.
Abi bende de abi şu an abi bende 17.500'e yakın para var.
Bir ev çakalım o zaman.
Bakalım 30.000 dolara da 30.000 dolar değil mi?
Kimden alıyoruz?
Abi şey var. Evi şeyden alacağım herhalde. Staff'tan alıyorum. Yetkiliden. Öyle bir şeyler demişti galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
Tamam, hemen soruşturulsun bu olay. Ben şu araba fiyatlarına bakayım.
Okay. Abi.
Aa, arabacı nerede abi?
35 bin araba alabiliyoruz ama arabanın şu an sırası değil istersen. Araba bu. Arabayı buradan alıyorsun kardeşim.
Tamam, nereden şey alıyoruz? Bu ne lan böyle? İbnenin evladı artı 9'a basmış her şeyi. Ne vuruyorsun lan?
Sen <clears throat>
What the what? Huh?
Why hit me?
Why are you punching my friend?
Russia's better.
What?
Hey, why are you punching my friend?
Oh, well, my bad, bro. As an apology, bro. I apologize, bro. Relax, relax, relax.
Özür diledi kaçtı.
Chill out, bro. My bad, bro.
Abi şimdi konuştum ben yetkiliyle.
I didn't see you there.
Yani evleri yetkililer satıyor burada. 15 bine satabilirim diyor.
Evet.
15K.
Tamam, sen çağır onu.
En ucuzu 15K'dan başlıyor.
Sen çağır onu. O elini götüne sokarım ha aslan.
Yo, Ukraine's better, bro. Ukraine's better. Hashtag Ukraine. Hashtag free Ukraine. Free Ukraine.
Bir şey söyleyeceğim. Çevireceğine söz verir misin?
<laughs> Ne diyeceğine bağlı.
Söz verir misin?
<laughs> Tamam, ne diyeceğine bağlı.
Hayır, söz vereceksin. Söz vereceksin, ona göre söyleyeceğim.
Free Ukraine. Free Ukraine, my guy. They ain't even do nothing, bro. They ain't even do nothing.
Tamam.
Tamam mı?
What they do? They did nothing.
Tamam hadi.
They did literally nothing.
Hey. Hey, stop.
Free Ukraine.
Stop, stop. Can you hear me? Stop.
Yeah?
Ananı bir sikerim. Hitler mezardan kalkıp selam verir orospu çocuğu. Çevir bunu.
I don't speak Russian, bro.
Çevir.
I'm like actually traumatized, bro.
Çevir, çevir. I am not Russian.
Yo, man.
What the fuck are you?
Hey bro.
What are you speaking, bro?
I can you guys the property you want to buy now?
Abi şey admin var.
My friend translate. My friend translate.
Admin var. Admin var.
Çevir, çevir.
Translate. Alright, he's gonna translate.
Admin var, admin.
Alright, translate.
Çevir ulan. Adminden korksak Unturned'e girmezdik. Çevir.
Hayır hayır, admin var, hayır.
Çevir.
Sonunda arkanda arkanda.
Oğlum yarım yamalak İngilizcemle küfür ettirtme bana bak.
You want to buy a property now?
Anlamı Hitler siksin seni gibi bir şey söyleyeceğim şimdi adama.
But they speak Russian.
Söyle. I'm not Russian man.
Hey bro.
What are you?
I'm not Russian.
What are you?
Okay, Tommy, can you bring us
You, where are you?
Alright, man, follow me.
two horses?
What language?
Okay.
Turkish. Turkish.
Masil gel, şeylere gidiyoruz.
Oh, hashtag free Palestine.
Masil evlere gidiyoruz, çabuk gel buraya.
What?
<laughs> Gel şuraya hadi gel.
Don't you have a Palestine?
Palestine?
Ne diyor bu abi? Senin ismini aldım. Fotoğrafını çektim senin.
Run your ass, yeah, that's what I thought. Run your ass, run your ass, yeah.
Abi çok mütevazı apartmanlar var.
Run your pockets. You know what? Nah, nah, nah.
Bir tane isterim.
I'm gonna run your pockets in a minute, boy. I'm gonna run your pockets.
Ve oğlum bu ne?
I'm gonna run your pockets.
Dolu burası. Abi bayağı
Orospu çocuğu, sen kendine deli gibi ettin. Bir sus, Allah alsın ya.
Hey man, so here.
Yo, what the fuck are you speaking, bro?
This go right here.
<laughs> Yo, speak English.
This is 15K.
Oh,
İngilizce konuş.
I
Fobi, Fobi, I shitted on your
Yeah, here.
am turist, turist.
teammate. I shitted on pre-fire. I shitted on pre-fire.
Masif.
Heh.
Abi sendeki parayla ev alacağız şimdi 15K. How much you want for this house?
It's 15 grand, 15K.
Kardeşim, alt komşu üst komşu ses yapmasın burada bak.
Bekle bir dur dur. Pazarlık yapacağım.
Her yer dolu.
Hi.
Oo, bu oda benim aga.
Give me your hand. Give me your hand. We can do 10K.
You guys have the money for it?
We can do 10K, I think. What you think? Okay. For me?
Here's the money, man.
Madem Türksün, imzanı bırak ürksün kardeş.
Ne yazdın?
Şuralara bir ya.
<laughs> Yapmıyorsun. Düşündüğüm şey yapmıyorsun umarım.
Yaptım bile kardeşim.
Thank you. <laughs> I'm kidding.
Bu da mı
I'm kidding. I'm kidding. I'm
Tamam
adminmiş lan?
kidding.
abi. Admin yok, MVP bu.
E niye bu atıyor kapıları?
Abi evi satın aldım ben şimdi. Güzel de pazarlığa girdim.
Yo, unlock the door.
10K'ya hallettik abi, haberin olsun.
Oh, can I buy something?
And come out here.
İyi abi.
For me?
O adamı içeri çağırsana o şeyi.
Come on the sign and type slash link in chat.
İçeri çağır, bir şey vereceğim sana da. Çağır çağır.
I got you.
Kim
Slash.
On the sign.
MVP mi?
Aha.
Mention.
Hey Mac. Hey Mac.
Alright, <laughs> type slash link on the sign.
Nereye gitti o? Nereye gitti o ya? Ben onu...
There you go, man.
Okay.
This should be your house all sold now.
Okay, thank you. Evi şimdi satın aldık
Anything else you need?
Vay, şehre bak.
abi. Tabelaya da şimdi arkadaşlar sunucuda şey yaptığınız zaman sunucuya her girdiğinizde bu tabelaların şey yapılıyor. Bu tabelaya slash link yazmanız lazım. Bu tabela sahip, yani evi sahiplenmiş oluyorsunuz. Yani bizim sunucularda tarih yazma olayı var ya TR sunucularda.
Evet.
İşte burada da otomatik olarak sen slash link alıyorsun aldığın yere, sunucuya her girdiğinde en son giriş tarihini ve saatini yazıyor. Bu sayede offline evleri temizliyorlar.
Otomatik kendi.
Tabii.
Bizim TR'de bir ara şey vardı. Kar tanesinde mi yumruk atıyordun, güncelliyordun.
Ha o neyse söyleyeyim.
Vay, Türk serverların ileride olduğu bir nokta. Ya.
Allah abi şu anda bu daha iyi ya.
Niye oğlum, giriyordun oyuna yumruk atıyordun. Anlık güncelliyordu tarihi saati.
Evet. Şimdi abi buradan yapmamız gereken şey
Şu helikopter ne zaman gidecek ya? Bir git.
ne bileyim.
Evet.
Apartmanımızı aldık abi. Şimdi bizim plotlar, yani bu ne deniyor ona Türkçesine? Bu şeyler yok.
Semaver.
Uyuşturucu koyduğumuz yer. Ne deniyor ona?
Kasa.
İngilizcesi plot. Lan ne kasası? Plot İngilizce.
Manken. Ne oğlum ne?
Ya amına koyayım.
Ha, şey diyorsun sen, plot üstüne ekin ektiğimiz plot.
Mankeni nasıl <laughs> koyarsın?
Türk, onu Türkçesini soruyorsun.
He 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 he.
Yatak amına koyayım.
He.
Şaka yaptım arkadaşlar. İyi arkanı döndün ha.
Şimdi abi çok güzel bir iniş tekniği var buradan.
Bence inelim, videoyu bitirelim aga. İkinci videoya geçelim.
Çekiyor muyuz tüm videoyu?
İndim aşağı.